Hepinize merhaba. Bugün Eymen'le, bugün yanımdaki kişiyle Herobrine, Allah, Herobrine varmış lan.
Au! Lan niye itiyorsun kanka, benim ben.
Doğru sensin. Eymen var arkadaşlar yanımda. Daha çok Eymen'le videolar gelsin istiyorsanız 5 like'ınızı alayım.
Kanka vurma vurma. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Videonun amacı neydi ya?
Kanka sen başla.
Söyleyeyim. Allah yanlışlıkla vurdum vallahi.
Videonun amacı elmas bulmak.
Ama kesin bulamayacağız.
Ama aynen bulamayacağız.
%100 bulamayacağız. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, elmas bulursak video bitecek. <laughs>
Aynen ama bence önce bir villa yapalım kanka o zaman.
Kanka video villa. Oo çabuk çıktı.
Yapabiliriz bence.
İlk kazdığım şeyden hem.
Tamam, tahtadan bence villa yapılır.
Yapılır. Hem de çok güzel olur. Bir de cam.
Yaparız ya.
Arkadaşlar biz her şeyi yapabiliriz.
Biz çünkü neyiz?
Hem de
Jingo mingoyuz.
arkadaşlar siz kanka yorumlar kapalıydı değil mi bu arada?
Yo, yorumlar kapalı değil. Kanka görüntü gösteriş çekiyorum, yorumlar kapalı. Bu ne ya? Heh. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorsunuz? Tatile giydik.
Kanka.
Tatil nasıl?
Aynen.
Günde 2 video bile gelebiliyor artık.
Çünkü kanka bir dünya ödev vardı, onu unuttum.
Ana ödev vardı değil mi?
Arkadaşlar sizin haberiniz olmaz. Çünkü biz de aynı sınıfta değil misiniz? Değilsiniz Umut haricinde.
Evet arkadaşlar, bu videoyu Umut'a selamlar arkadaşlar. İzle. Umut şu anda bu videoyu izliyorsan kanka çok ödev var değil mi?
Yorumlara yaz.
Yorumlara yazabilirsin kanka. Ödev var ya. Ödev varsa.
Arkadaşlar sizin öğretmeniniz çok ödev verdi mi yorumlara yazın.
Yani. Evet arkadaşlar, bizim öğretmen çok ödev veriyor ya. Neden şey yani, galiba öğretmeninden çok ödev gördü. Arkadaşlar bu arada ilk ödevi bulan kişi ceza amacıyla bulmuş. Şaşırdı bütün öğretmenler ceza.
Kanka nerede? Neden kafadan attın?
Kafadan atmadım kanka, gerçek bu.
Gerçek bu.
Çok yaramazlık yapıyorlarmış öğrencileri.
Hayır ben böyle öğrencileri.
Adam da dayanamamış, ceza olarak ödev bulmuş. Arkadaşlar birazcık az yani, tam istediğim kadar şey kaçamadım, o yüzden gel.
Kanka ben bir sürü odun kazdım dermişim. 15 tane kazdım.
Kanka sen odun kaç, çünkü ben sana taş balta yapıyorum.
Yani ödeşelim diyorsun. Oğlum niye almıyor? Almıyor. Bak. Şş. Bak ha şimdi aldı.
Bir şey olmuş. Aynı dünyada. Kanka sen benden bayağı bir uzaklaşmışsın.
Yo.
Ha dur.
Yo ismim görünüyor bende.
Aynen lan, yanlışlıkla göremedim ben.
Ha, altında şu an. Kanka yanıma gelmene gerek yok.
Kanka
Balta yaptık mı ama?
taş balta vereceğim sana.
Ben şimdi niye ateşledim?
Ateşleri ben değil ki.
Aa arkadaşlar ben de ateşleden oraya gözüküyor.
Kanka versene.
Kanka yanımda mı şu an? Yanımda değilsin. Ben sana o yere atamam ki. O yere atmamı mı bekliyorsun?
Kanka bir şey diyeceğim. Bulduğumuz fidanları da geri ekelim, tamam mı?
Gerekiyor mu gerçekten?
Önemsiz olarak saymayalım.
Arkadaşlar biz düzlük alan da bulacağız tabii ki.
Çünkü villa yapacağız.
Arkadaşlar birazcık video.
Arkadaşlar bu videonun amacı çok lüks bir ev yapmak, bir de elmas bulmak.
Evet arkadaşlar. Yani şimdi bence konuşmayalım.
Evet.
Arkadaşlar hızlıca bir şey bulalım bence. Gel kanka yanıma.
Kanka ben ama o da...
Sen aşağı iner misin ne olur?
Neden?
Kanka çünkü düzlük alan bulacağız. Gel takip etmezsen ne der? İsmim de gözükmezse bulamazsın.
Kanka ben seni bulurum illaki.
Görüşürüz kanka, ışınlama yok.
Tamam biliyorum. Oğlum bu.
Buldum buldum, düzlük alan buldum. Evet arkadaşlar düzlük alan buldum.
Yakın mı bize buraya?
İsmim gözüküyor mu? Yok işim gözüküyor.
Abo. Ya aşağı düştüm.
Kanka aşağı düş artık ya. Ağaçların hepsini kırmak zorunda değilsin. Hadi ismime doğru gel.
Bekle.
Kanka ben gidiyorum ya. Bak işim gözükmüyor.
Kanka tamam. Aa, bak gözüküyor ismin hem de basmaya.
Ben şimdi çünkü yakınlaştım sana o yüzden.
Bekle.
Ben düzlük alanına gideceğim gideyim.
Bekle. Onu az bir yapalım ama.
Kanka yok. Bütün odunları kırmak zorunda değilsin.
Tamam 24 tane bari olsun, bekle.
Ya arkadaşlar video boşa gidiyor işte böyle.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Biz de neden videolar uzun oluyor diyoruz.
Kanka geliyorum.
Böyle taş balta verecektim sana.
Oğlum geliyorum tamam sen de. Hemen arkadaşlar bu da hemen üzülüyor ya.
Üzülmüyorum ki kanka. Ben sana taş bir balta versem 2 dakikada kırardın onları.
Kanka 2 dakikada yanına geldim.
Al.
Köy mü var orada?
Yok öyle değil. Al şunları al.
Ha nereye attın? Ha.
Aldım şunu. Hadi koş.
Daha bir şey var mı? Vereceğim.
Yok.
Ya kanka ben de almıyor ya. Ha şimdi aldı. Aa bu.
Keşke olsaydım. Kanka şimdi başımı sığacak böyle şirin bir ev yapalım. Ha, hatta buraya koyduklarım ya bir sürü ev yani.
Ne? Kanka ya uğraşmayak bence o kadar.
Kanka ilerleyen vakitlerde.
Allah kanka yanlışlıkla vurdum.
Tamam anladım. Ah.
Bak sana yanlışlıkla vuruyorum çünkü çok donuyor. Donduğu için de 200 kere.
Hadi kanka buldum buldum ev yapacağım şeyi buldum gel. Gel.
Kanka ben de niye bu kadar donuyor ya? Bittim bittim.
Ya gel şuradaki otları temizleyelim.
Kanka ben yemek kassam. Yemek.
Yok yok, yemeğe şu anda ihtiyacımız yok.
Odun.
Yok oduna, o zaten küçük bir ev yapacağız şimdilik.
Kanka ben de küçük yapmıyorum.
Tamam zaman odun ver.
Oğlum 23 tane var. 24 hatta.
Tamam. Villa yapalım o zaman. Direktman villa yapabiliriz.
Tamam. Kanka bir şu donma şekline bak. Vallahi aha. Bak vurmuyor ha.
Kanka çünkü ineğe denk getirmiyorsun ki.
Denk getiriyor.
Tam bak. Aha tam denk getireceğim.
Ha bak şimdi oldu. Sen bakarken oluyor işte. Sen bakarken.
Tam denk getireceğim bak. Bak denk.
Sen bakarken oluyor kanka. Gerçekten ha. Sen bakarken oluyor.
Hayır. Oo, kanka 6 tane odun var.
Ne? 6 tane ne var?
6 tane şeyim var burada yapma. Tohum.
Tohum mu? Ha iyi daha. Ekeriz. Kanka ben odun kazmaya gidiyorum. Şu yakında durayım bari.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Bende de bir tane tohum var şimdi.
Arkadaşlar burada videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın şimdi.
Oo şey buldum. Koyun.
Kanka bu arada gece oluyor.
Allah koyun gitti. Koyun önümdeyken gitti. Buradaydı. Vallahi buradaydı.
Envanterine baksana.
Vallahi buradaydı.
Aa. Neyse.
İnanmıyorum. Aa, şurada iki tane koyun vardı yan yana.
Tamam kanka gidin işte.
Ben böyle işin. Kanka bir şey diyeceğim.
Gece oluyor. Yanıma gel.
Ben yavaş yavaş korkmaya başladım.
Yanıma gel.
Bizim yaşadı arkadaşlarımla. Bizim arkadaşımla yaşadığımız şu. Yani bir kesin giriyorlar ya şeye. Bazıları. Bu olmaz. Oğlum parlayan göz vardı. Gerçekten vardı. Bana inanmayabilirsin. Hatta onda da inanmayabilirsin. Arkadaşımla telefondan bakarken ikide bir yanımızda da beyaz bir şey dolaşıyordu o zaman. Şimdi de başka biri geldi.
Neyse boşver. Hadi.
Bu gerçek ya.
Arkadaşlar sabah yap. Arkadaşlar biz sabahı bekleyip geliyoruz. Olamaz arkadaşlar, hepsi bize saldırıyor. Aa. Aa. Aa.
Öldü mü?
Ölmedim ama. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir ev yapacağız, villa. Ha villa için bir sürü gerekiyor. Hatta kanka bu arada bu kat değil ha. Bunun tamamını dolduracağım ben.
Tamam doğru.
Kaya yapacağım.
Bir şey diyeceğim ya, ev yapmak da çok sıkıntı.
Ya bu arada beyaz göz falan yok. Arkadaşlar işte Eymen takmış beyaz gözü.
Ne oldu?
Bravo.
Kanka öldün mü?
Ben böyle oyunun kasma şeklini... Ya kanka o kadar çok sinirliyim ki şu an haritadan bile çıkabilirim ben. Ya vallahi yarım saattir donuyor ya. Ben böyle sinir görmedim.
Arkadaşlar neyse bu video bu kadar olsun bence.
Kanka ben ne yapayım ama ya, çok sinirlendim. Kanka yarım saattir donuyor yani.
Of çok donuyor.
Ha bak bende daha fazla donuyor işte.
Arkadaşlar iyi de bitiremedik. Neyse canım sağ olsun.
Neyse Allah'tan sabah oldu.
Kanka sen bana odunlarını at gelebilirsen.
Kanka burada koyun vardı. Abi bu koyunlara ne oluyor? Kurt buldum. Köpek yani.
Aa koyun.
Aha bak şuraya gitmiş.
Koyun buldum. Ha onu sen de biliyorum. Kanka bana odunlarını atsana.
Ben onu arıyorum. Kanka odun mu kaldı? Envanteri koru açık mıydı? Bir sor.
Ha doğru. Unuttum.
Az alayım da geleyim.
Aa şurada da koyun var.
Gördüm. Tamam kanka bana bırak, bana bırak.
Sen de envanterini şey yap. Envanterini bul.
Oğlum burada envanterim hemen yanımda şu an.
Ha bu odunları.
Oğlum bana bırak.
Tam ne odun var mı diye bak.
Var var. 23 tane var.
Hangi? Nerede?
Bekle az.
Ben mi aldım yanlışlıkla? Yok.
Var var, aha şurada hatta.
Ha versene.
Kaç tane var? Eksik var mı? Yok. 24 tane aynı. İkide bir 23 diyorum ama 24 aslında. Bir de şurada zombi var. Beni zombi öldürdü. O zombiyi öldürmeden gitmem. Kanka bir de bir şey diyeceğim.
Hayır.
Burada cadının evi olabilir.
Gel.
Cadının evi.
Sen hani
Bataklık var. Cadının evi olabilir.
olabilir. Ne şey?
Bir de bu bataklığı görünce aklıma şey geliyor. Hani biz bir kere video çekmiyorduk daha. Zırh yapıp satıyorduk.
Ha evet.
O harita geliyor. O haritada da bataklık yanımızdaydı.
Ha.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
O harita çok güzeldi ya.
Bayağı mı? Arkadaşlar o haritayı size göstereyim mi?
Aynen bir videoda gösterelim ama oynamayalım.
Hatta bizim arkadaşlar otuncumuz da var.
Oduncumuz da vardı. Şey müşterilerimiz de var.
Evet.
Hatta.
Hatta adamlar bize büyü vuruyordu.
Aynen.
Arkadaşlar vurdukları gibi ölüyorduk.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben maden yapmayı... Aa at buldum. Bunu sahiplenebiliriz. Tabii severse beni.
Ben sen de her şeyi sahiplenme diyorsun. Bir şeyi nereden bulalım eğer?
Yaparız kanka.
Bu arada bize çok odun lazım.
Yetmiyor mu?
Yetmedi.
Hiç mi yetmedi?
Bitiyor.
Stekte. Oğlum odunları tahtaya çevirsene hepsini.
Çevirdim.
Bir envanterine bak, yanlışlık vardır. Nasıl ya?
Kanka işte aşağı söyledim bak. Bir,
Oğlum 24 tane odundan o kadar mı çıktı?
4, 5. Yok kanka şurayı doldurdum. Burayı doldurdum.
Altında mı? Altıda mı var onun?
Altı yok.
Ama kanka yanlışlık var orada bence.
Neyse. Birazcık odun kaşayım. Arkadaşlar hadi odun kaşalım.
Sen de kaz, ben de kazayım.